Bitirin efendim, şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Milletvekili işte neyse. Hepiniz birden konuşamazsınız ki. Nasıl adam değil canım? Ya adam ya. Ayıp mı adam lafı yani? Geri alınacak bir söz değil ki. Efendim ne anladınız adam dememden ben anlayamadım yani. Hepsinin ayrı ayrı isimlerini sayamadığım için söyledim. Bu şekilde sizi bu şekilde konuşmaktan men ediyorum. Lütfen oturun. Şimdi lütfen milletvekillerinize oturun diyeyim ki sizi dinleyebilelim efendim.
Bana adam diyemezsiniz.
E, ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ya milletvekili adam değil mi? Tamam milletvekili.
Olay nasıl oldu?
Çok kolay oldu. Karşıdan bir adam geldi.
Öz! Ben adam mıyım?
Değil misin? Bak bak.
Aptal! Ben kumandanım.